Merhaba, ben Doktor Ahmet Çizmeli. Çevre mühendisi ve bilimcisiyim. 20 yılı aşkın süredir veri analizi ve yapay zeka konularında akademik düzeyde eğitmenlik ve profesyonel sektörde çalışmalar yapmaktayım. 2016'dan beri startup'ımız Pranageo bünyesinde bulutta çalışan akıllı yazılım ürünleri geliştirmekteyiz. Teknolojik gelişmenin büyük bir sıçrama yaşadığı dönemden geçiyoruz. Gerek robotik gerekse yapay zeka teknolojileri yakın gelecekte hayatın her alanında belirleyici olacaklarını şimdiden göstermeye başladılar. Bütün bu teknolojilerin özünde bilgisayar kodlama dilleri, veri analiz kabiliyeti ve yapay zeka bilgisi yer almaktadır. Bu üç alan için kalifiye çalışan eleman ihtiyacının giderek artmakta olduğunu gözlemliyoruz. Bilişim teknolojilerine olan bu artan ihtiyaç, bu teknolojilerin eğitiminde mevcut açmazları ortaya çıkarmaya başlamıştır. Bu teknolojileri öğretmek için gerekli olan alternatif eğitim gereçlerine olan ihtiyaç da doğru orantılı olarak artmaktadır. Kişiselleştirilmiş eğitim, bu teknolojilerin öğretilmesi sırasında hem öğretilen bilginin niteliğini hem de öğrencinin öğrenme kapasitesini arttıracak bir model olarak önümüzde durmaktadır. 20 yıllık eğitmenlik deneyimde öğrendiğim en önemli şey, her öğrencinin aynı şekilde öğrenmediğidir. Eğer eğitimi yaygın bir şekilde başarılı kılmak istiyorsak, öğrencilere kişiselleştirilmiş öğrenme olanakları sunmak zorundayız. Kişiselleştirilmiş eğitimde bilgi öğrenciye, öğrencinin bireysel yetenekleri ve öğrenme stilleri göz önüne alınarak verilmektedir. Uyarlanabilir öğrenme teknikleri ile öğrenciye anlık geri bildirimler verilir ve yanlışlarını anında fark etmesi ve düzeltmesi sağlanır. Proje bazlı öğrenme yöntemleri öğrenciye kendi ilgi alanlarında çalışmalar yapmasını sağlayarak derse olan ilgisini, motivasyonunu ve katılımını yükseltmeyi amaçlar. Bütün bu alternatif öğrenme tekniklerinin sonucu olarak da öğrencinin öğrenme hızı ve öğrendiklerinin kalıcılığı artmış olur. Veri ve kodlama odaklı yazılım eğitim platformu olan ürünümüz melda.io'da tam bu noktada eğitmen ile öğrenci arasında ihtiyaç duyulan arayüzü oluşturmaktadır. melda.io, yapay zeka teknolojileri kullanarak kişiselleştirilmiş eğitimde yenilikçi bir öğrenim modeli sunmaktadır. Peki melda.io bunu nasıl yapıyor? Gelin beraber bakalım.
Bu kampanya ile piyasaya çıkartmayı hedeflediğimiz ürünümüz melda.io, bilgisayar tabanlı yenilikçi bir eğitim platformudur. Tarih, edebiyat, matematik gibi her konuda eğitim vermeye müsait bir platform olarak tasarlanmıştır. Ancak teknik altyapısı sayesinde bilgisayar programlama, veri analizi, veri madenciliği, yapay zeka geliştirme gibi konuların öğretilmesinde ön plana çıkmaktadır. Platformumuzda ders içeriklerini sistemimizin entegre kod çalıştırma, veri görselleştirme ve analiz kütüphaneleri özelliğini kullanarak vermekteyiz. Bu sayede öğrenciler ders içeriklerini anında pratik ederek deneysel formatta öğrenir ve öğrendikleri kalıcı olur. melda.io, tarayıcı üzerinden hiçbir kurulum yapmaya ihtiyaç olmadan veri aktarma, kod yazma ve çalıştırmaya olanak sağlar. Standart LMS platformlarının çok büyük bir kısmında kod çalıştırma özelliği bulunmamaktadır veya bu özellik kurulması kolay olmayan ve güvenlik endişesi uyandırabilecek pluginler yardımıyla yapılmaya çalışılmaktadır. Yapay zeka destekli olarak geliştirdiğimiz eş zamanlı öğrenme etkinliği ölçüm sistemi sayesinde öğrencinin verilen müfredatı ne kadar etkili öğrendiğini anlık ve doğrudan ölçümleyecek ve eğitmene aldırdığı aksiyonlar sayesinde öğrencinin öğrenme performansını ve dersle etkileşimini arttıracak özellikler sunmaktayız. Platformumuz her öğrencinin nasıl öğrendiğini ayrı ayrı tahmin eder ve öğrenme kişisel geçmişine, mevcut performansına ve kişisel tercihlerine uyum sağlayan eğitim içerikleri üretmede eğitmenlere yardımcı olur. Entegre kod çalıştırma ortamlarının geliştirilmesi ileri bir teknik altyapı gerektirmektedir. Bu altyapıyı sağlayan melda.io Data, bir veri bilimi geliştirme ve raporlaması yapan SaaS yani Software as a Service platformudur. Bu platformu tek başına ayrı bir ürün olarak 2016'dan beri geliştirmekteyiz. Piyasa doğrulamasını yapmış olduğumuz satışlarla gerçekleştirdik. Bu ürün bilhassa sanayi, endüstriyel üretim ve proses kalite kontrol alanlarında kullanılmaktadır. Platformumuzun bu güçlü ve özgün teknik altyapısı, onu piyasadaki benzer yazılımlardan ayıran en önemli özelliklerin başında gelmektedir.
Yatırımcılar için şirketimizin finansal durumunu ve geleceğe yönelik projeksiyonlarını şu şekilde özetleyebiliriz. Yaptığımız piyasa araştırmasında eğitim teknolojilerinin global piyasa hacminin 118 milyar dolar, LMS'in bu toplamdaki payının da 18 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Uzmanlık alanımız olan veri ve yapay zeka odaklı LMS segmentinin hacmi de 50 milyon dolar olarak görünmektedir. Piyasa trendleri bu hacmin artışta olduğunu gösteriyor. Mevcut data platformumuz ile son 3 yılda tamamı yurt dışı müşterilere 135 bin dolarlık satış gerçekleştirdik. Yaptığımız 5 senelik finansal projeksiyona göre LMS ürünümüzün satışları ile 2027'de karlılığa geçiş yapmayı ve 5 yıl sonunda 1 milyon dolarlık satış hacmine ulaşmayı planlıyoruz. Bir teknopark firması olduğumuz için Ar-Ge ürünümüz Melda.io'nun satışlarını KDV'den muaf bir şekilde gerçekleştirebilmekteyiz. Aynı şekilde yine Teknopark mensubu olduğumuz için nitelikli yatırımcılar şirketimize yatırım yaparken KDV'den muaf olabilecekler.
Ekibimiz 4 tam zamanlı çalışan ve 4 stajyerden oluşan genç ve dinamik bir yapıya sahiptir. Her deneyimli çalışanın bir stajyere mentörlük ettiği, sürekli öğrenmeye teşvik eden bir çalışma düzenimiz var. Pranagio ekibi olarak platformumuza ve iş fikrimize inanıyoruz. Yaklaşmakta olan bilişim teknolojilerinde istihdam açığına çözüm olacak parlak bir platformumuz var. Bu platformu 2017'den beri kendi imkanlarımızla geliştirmekteyiz. Ekip olarak piyasaya çıkmanın tam zamanı olduğunu düşünüyoruz. Fon bulucudaki kampanya sayfamızı inceleyerek melda.io hakkında daha fazla fikir sahibi olabilir ve ürünümüze destek verebilirsiniz. Kitle fonlamasının ardından teknik ekibimize bir iş geliştirme ekibi ve bir pazarlama ekibi ekleyeceğiz ve pazar uyumunu somutlaştıracağız. Ardından müşteri odaklı bir geliştirme ve satış stratejisi belirleyeceğiz. Yurt dışı pazarlarına açılacağız. Bütün bunları başarmak için sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Harika bir gelecek bizi bekliyor. Siz de gelin bu yeni çağa dahil olun ve milyonlarca gencin istihdam edilmesine katkıda bulunun.